Sonra karar değiştirdiler. Tutuklandılar. Onlardan sizlere selam var. Sizleri çok özlüyorlar. Biliyorlar ki bu ülkenin gençliği ayağa kalktığında kendilerinin neler yaptığını, nasıl bir cesaret bulaştırdıklarını, nasıl korkuyu aştıklarını gördüler. İçerideler. Ama onlar sizin aranızdalar şu anda. Sıra arkadaşlarına kavuşmak istiyorlar. Ailelerine kavuşmak istiyorlar. Ve umutlarını hiç tüketmemişler. Biz çok kısa bir sürede ülkenin gündemine anneler ve babalar olarak girdik. Hepsini kızlarımız sayıyoruz. Hepsini oğullarımız sayıyoruz. Biz aileler birbirimize emanet olduk. Sokak sokak, kanal kanal dolaşıyoruz. Şu anda ulusal basında bizi gündem yapanlara teşekkür ediyoruz. Ve uluslararası basından çok talep var. Yetişemiyoruz. Ailelere sesleniyoruz. Korkuyu aştık. Bakın, bakın gözlerimize. Hiç korkunun esareti var mı? Bakın, bakın çocuklarımıza. Gözlerinde hiç korkunun ifadesi var mı? İktidara sesleniyoruz. Çocuklarımız derhal bırakılsın. Bu hafta ve önümüzdeki haftalar sınav haftası. Hepinize başarılar diliyoruz. Okul sıralarında arkadaşlarınızın isimlerini yazarak ya da burada olduğunu gösterdiğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Yanımda anneler var. Yanımda bir anne daha var. Yanımda bir baba var. Yanımda bir baba var. Bu tarafımda bir baba var. Bu tarafımda bir baba var. Dışarıda yine anneler var, babalar var. Şu anda sabahtan beri kurumlarla görüşüyoruz. Türk Tabipler Birliği ile görüştük. Onların da size sevgilerini, selamlarını iletelim. Baroyla şu anda görüşen aileler var. Türkiye Mimar Mühendisler Odası'yla görüşen aileler var. Kamu çalışanlarıyla görüşen aileler var. Yarın programımız bütün siyasi partilere gezmek, onların bu toplumdaki sesi duymalarını isteyeceğiz. Silivri'de her gün anne baba var. Onları sahipsiz bırakmadığımızı gösteren bir irade var orada. Sizler de bizlere emanet olduğunuzu bilin. Bizlerin de sizlere emanet olduğunuzu bilin. Sizlere bir kez daha teşekkür ediyoruz. Biliyoruz sıra arkadaşlarınızı çok özlediniz. Onlar da size çok özlemişler. Mizahlarından, neşelerinden, morallerinden hiçbir kayıp yok. Bunu bilmenizi ve umudu sizlerin büyütmesini istiyorlar. Neşenizi kaybetmeyin. Pikachu'larla biz mizahı tekrar bu toplumla buluşturduğunuz için de teşekkür ediyoruz. Şimdi size birkaç sözcükle hitap etmek isteyen annelere söz veriyorum.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, ya bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmadınız. Helal olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, ben Saraçhane'den başlayacağım ilk önce. Ee, oğlumun e, eziyetlerini anlatmak istiyorum. Gördüğü işkenceleri anlatacağım. Ee, Saraçhane'de oğlum parkta yakalanıyor ve e, bir kıza e, polis tarafından tekmeyle darp ediliyor. Ona yardım edeyim derken biber gazı sıkıp yere yatırıyorlar benim çocuğumu. Üç kişi dövüyorlar. Kafasına, kafasına silahla vuruyorlar. Burnu kırık, vücudunda darp izleri var, kafasında dikiş var. Kaburgası ağrıyor ve e, nefes almakta çok zorluk çekiyor. Artı e, dayak, yani şiddetten artık bayılıyor. Ve iki koluna gire, giriyorlar sürükleyerek. Ayağında ayakkabısı hiçbir şey yok. Gayrettepe Karakolu'na götürülüyor. Biz orada gece yarısına kadar bekledik ve bu çocukları hastaneye muayeneye götürüyorlardı. Hiçbir şekilde bize göstermediler. Neden? Çünkü çocuklar elleri yüzleri düzelsin, biraz kendisine gelsin. Ondan sonra ailelere gösterelim diye. Yani ben diyorum ki bunların hiçbir anneleri, babaları, evlatları yok. Bu nasıl bir vicdan? Bu nasıl bir merhamet? Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Yarın öbür gün e, işte diyorlar ya kadına şiddete hayır, kades indirin. İşte gençler e, dışarıda başınıza bir şey geldiği zaman biz nasıl güvenip de devlete sığınacağız? Ya da gençlerimizin başına bir şey geldiği zaman e, nasıl polisten, devletten yardım isteyecek bu çocuklar? Psikolojik olarak hiçbir şey yok ve artık hiçbir şekilde devletin polisine güvenmek imkansız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize helal olsun. Bizi bugün de yalnız bırakmadınız. Çok teşekkürler.
Hepinize merhaba. Ha, aslında üzüntüden ağlamıyorum. Sakın ha kimse yanlış anlamasın. Hepinizle gurur duyuyorum.
iki yüz doksan dokuz ya da üç yüz bir ya da dört yüz beş çocuk cezaevinde hiç fark etmiyor. Çocuğumu Saraçhane'ye ben yolladım. Ben bir anneyim. Şu an bayrakla önünüze çıktım. Çünkü çocuğumu ben boyun eğmesin, haksızlığa her zaman dirensin. Bir derdi varsa düzgün bir şekilde devlete karşı, yanlış anlaşılmasın, devlete karşı hiçbir şekilde hani e, ağır protesto, protesto ya da herhangi bir polisimize taş, o onları hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Kendi çocuğuma da evimde o şekilde, şekilde eğitim verdim. Ama çocuğumu oraya bayrakla ben yolladım. Ben bir anneyim. Akşam, akşam, bakın gençler hepinize söylüyorum, şu an karşınızda sizin anneniz de olabilir. Bir annenin şu anda halini görüyorsunuz. Hepiniz ona göre dikkatli olun. Hepiniz her şekilde oraya gittiniz, gitmediniz hiç fark etmiyor. Ama ben akşam saatinde çocuğumun vatana alındığını öğrendim. Kendi yolladığım çocuk vatana alınmıştı. Vatana gittim. Vatana gittim tek başıma. Polisten rica ettim. Dedim ki benim çocuğum burada mı? Tek başımayım. Tek bir kadınım ya. Bir sürü aile orada. Sonra dediler ki bilgi veremiyoruz. Tamam. Eyvallah. Ertesi güne kadar bekledim. Yine çocuğumu görmedim. Ertesi güne kadar bekledim. Sonra Gayrettepe'ye yolladılar. Yine çocuğumu görmedim. Ondan bundan herkesten rica ettim. Ben çocuğum iyi mi değil mi? Darp edildi mi? Ne şekilde haberim yok. Ben bir anneyim. Çocuklarımızın hepsini onurlu duruşundan dolayı tebrik ediyorum ve çocuklarımızın salınmasını istiyorum. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Türkiye Cumhuriyeti'ne onurlu, her daim dik duran bir evlat yetiştirdim ben. Ben hiçbir zaman bunu hak etmedim. Gerekli yetkililere, polislere, gazi ailelerine hepsi beni duysun. Bütün Türkiye Cumhuriyeti anneleri beni duysun. Benim çocuğum şu anda suçsuz. Silivri'de ve benim ondan başka kimsem yok.
Hepinizle gurur duyuyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Benim dedem Kurtuluş Savaşı gazisi ve hepinizin önünde eğiliyorum. Damarlarınızda akan kan her daim kırmızı, bayrağın al rengi olsun. Teşekkür ediyorum.
Hepinize tekrar selamlar ve hoşça kalın. Size neşeniz ve sanatla buluştunuz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Özgürlükler verilmez, alınır.